Arkadaşlığı bitiren, kardeşliği bitiren, bütün arkadaşlığın içinden geçen Mario Party oyunumuzda kardeşimle beraber V S atacağız. Kaybeden camdan atlayacak. Dördüncü kattayız. Ke- hastane masraflarını kendi karşılayacak. Dördüncü kattan onuncu metreden atlama cezalı.
Bir şey soracağım, buna kişiye özel, hani özel güç gibi bir şey var mı?
Hayır. Sadece karakter. Rastgele mi seçeceksin? Z'ye bas.
Ne alaka?
Rosalina seçti. Rastgele dedin.
Ha şey doğru. Ya sen nasıl bir vatan?
Daisy olayım. Dört kişi oynaması lazım. O zaman iki tane de bot olacak diyor. Botları da seçiyoruz.
Ok.
Bir tanesi de bird olsun.
Diyorum oğlum bak bu orası seni. Bak.
Adayı seçeceğiz. Zorluk bir yıldız.
Bob-Omb Bey'e karşı ziyaretçi bir <laughs>
<laughs>
Hadi amına.
Ve uzay diyarı. Mario Party ikiden diyor burası. Burada hikaye anlatıyor. Çok da işimize yaramayacak şeyler.
Çok
Oyun tahtamız bu. Açıklamama izin ver diyor. Bu bir zaman sayıcı diyor. Peki ne halta yarıyor? Şuradaki topun ateşlenmesi için. Eğer orası sıfırlanırsa diyor, Bowser topu ateşleyecek ve o sütun üzerindeki herkesi etkileyecek diyor. Burada da Shy Guy polisleri var. Eğer suç işlersen ananı tam yolsuz.
beklediğimden daha şey.
Vur. Zıpla.
Şansımı sikeyim.
Oha. <laughs> Daisy ilk. Wario iki. Birdo üç. Maymunu dört diyor.
<laughs>
Bu benim. Daisy benim. yedi kare ilerleyeceğim. bir, dört, üç, iki, bir, sıfır. üç paramı da aldım. Maviye gelirsen üç para veriyor.
Ona ona bir şey vurdu.
on para geldi.
Şuna bak.
E, e, kırmızıya gelirsen de eksi üç kaybediyorsun. Ve şimdi sıra sende. Dice block diyorsun. Ondan sonra Yıldız'a daha yirmi dört şey var.
Üç
Sen de üç gelin. Tebrik ederim. on para geldi. Ve şimdi mini oyun. Herkesin turu geçtiği için. bire üç kapışacağız Birdo'ya karşı.
Ona da ben vurdum ama vuramadım. Vay amına. Lan! Şimdi ben nasıl zıplıyordum hayda.
Başlat. <laughs>
Acık var hocam.
Aa! Adamım.
Vurdum.
Donkey Kong kazandı. Tebrik ederim. Kazandığın için artı on veriyoruz. Hani biz takım olduğumuz için.
Ya ona niye para verdim? O, o bot yani.
Hani birinci takımdık ya üç kişi. Sıra bende tekrardan.
Siktir git ama.
üç para geldi. Adamım on verdi. Kupa bankasına gel. Ama üç şeyi depozito vermen lazım diyor. Yok, yirmi tur olacak. Şimdi birinci tur bitti. İkinci tura başladık.
He.
Lanetli blok verdi.
Adam mantar ne ver?
Güzel.
Bunu vurur.
Mantar veriyor. Attığın zarın artı beş fazlası.
Ah! <laughs> İyiymiş.
Coney Island. Yine buradayız. Bak düşüyor ya, onları külaha tutturman lazım.
E ben nereden? Ha, gölge varmış tamam.
Gölgeden alınıyorsun zaten.
E, öyle şey mi var? E, o hi...
Onu da tutturamadı ya.
Oğlum hile var. Görmüyorum ki ben bir şey oğlum. Ya vallahi hile var, vallahi hile var.
Bir tık şey yapman lazım.
Ya al işte oğlum, içimden geçip düşüyor şimdi. Ya ne yapabilirim ben burada?
Neyse, üçüncü turdayız. Ve depozito vermem lazım. Denk gelirse o zaman şuradan gidiyorum.
Ah! Mükemmelsin bro. Castle.
Lanetli şey kullanıyor. Kimin üstünde? Senin üstünde.
Oğlum bekle.
Bir.
Kodumun köpeği seni.
Şimdi tam denk geldiği için iki kişiden üçer depozito aldı ya. Bu da tam buraya denk geldiği için altı parayı birden o götürecek.
Oğlum bak, bu oyunda cidden benim üzerime oynanan bir şey var ya.
Bak altı paranın sahibi oldu.
Even Space.
Hmm, etkinlik borçlu. Runaway Spaceship. Aferin, herkes bayağı geri gitti.
Oğlum bak bu.
Herkes oraya gitti. Evet, tekrar dört kişilik oldu. B'ye basıyorsun, tamam mı? B, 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 bak B'ye bas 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 bas, tamam mı?
Lan be hangi...
Bak bas bas bas, sonra git. Tamam, sonra kartopunu çarptırıyorsun, sonra böyle uçurutuyor.
He. Sumo, sumo gibi.
Aynen. Bir koyacak, sen de uçacaksın böyle.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Lan bota saldırsana.
Yok oğlum, bot kolay, sen sen zorsun. Hile var.
Hadi bakayım.
Lanet gitsin.
En azından ikinci olabilirdin. Daha kimse yıldızın sahibi değil. kırk üç parayla birinciyim. Kaç bloktu? otuz iki blok sonra. Humor bunu izlerse o Isparta diye bağıracağına yemin ederim.
<laughs> Wow wow.
üç. Afyonkarahisar.
Evan Space.
Şimdi ne geldi? Bir daha mı geri gidiyorsunuz?
Aynısı.
Ha, bu sefer polis geldi, bayağı gidiyorsunuz.
Ee,
Bayağı da ge-, komple geri gittiniz. Ama en azından bak yıldıza daha da yaklaşmışsın. on yedi bloğun var.
hiçbir şey yapmadan ikinci oldu.
Tekrar bire üç.
Ne oluyor? Ha, onu durdurmuyor musun?
Onu oraya geçirtmeyeceğiz.
Dur nasıl at?
Şu şekilde at.
<laughs> Allah! Sem Allah'ım elamet.
Allah geçiyor. Geçiyor.
Tek oyun muydu bu?
Tek oyunluk.
Bu ne oğlum? Ne bu?
Bu kadar yani. Mini oyun. Öğe dükkanına hoş geldin. Ne almak istersin diyor. Ya triple dice almak istiyorum. Üf. Ücretsiz çal. Kimde? Eben oros. Hayır. Hayır. Hayır.
Tüm paramı verdim.
A'ya basarsan daha E ben üçte buradan aldı.
<laughs>
Parama baksana yirmi yediye düştü. Şimdi kimden çalacak diyor. Bedavaya çal diyor.
En çok para kimde var? Şu neden olsun?
Eksi on ikide bundan çaldı. Birinci oldun.
Eyvallah gülüm.
Yani dolaylı olarak cebimdeki sana gitti. Eyvah, Bowser'a geldi.
Oğlum aslında aynı boydalar. bir ve bir atsam alırım halbuki.
Her oyundan oyuna göre şey değişiyor ya. Boyutu değişiyor. Mesela filmdekiyle bundaki boyutu bir mi? Bowser mini oyun mu yapacaksın acaba yoksa ya, on beş tane on beş para vereceksin Bowser'a.
Mini oyun al. Burada ne yapacağım biliyor musun? Aa, o neymiş öyle kuş diyeceğim, arkana bakacağım bir kuş.
Evet, bonus mini oyun ama bu sefer coinler çarpı iki oldu. Sana karşı hepimiz. Böyle hareket ettireceksin, tamam mı?
Ee, ne ne ne? He. Hani ha.
Dayanabileceğin yere kadar.
<laughs> Sinir gibi çöküyor şurada, şuna bak. Aa. Aa.
Ezildi. Yani maksat anladın değil mi? İstiyorsan biraz daha pratik yap.
Evet tamam. <laughs> Koduklarım. <laughs> Niye bu kadar komik anlamadım. <laughs>
otuz. Abi botlara karşı oynuyorum. Nasıl kazanabilirim? Bu arada kazandım büyük ihtimalle de neyse. Aşağı git aşağı. Ama koydum Birdos'u. Bak bir aşağı gitse gel bak. Verdiği tepkiye bak. Al, al kazandı işte. Adam hiçbir şey yapmasa kazanacak şimdi. Al işte. Takım arkadaşlar takım arkadaşlarıma sok.
Sevdiğim oyun bu olabilir.
yirmi aldı. Adam birinciliğe çıktı. yirmi beş blok var. O yüzden şu aldığım üçlüyü bir kullanmak istiyorum. yedi iki bir de üç on iki.
dokuz on üç.
Let him go. Bir depozito da buraya veriyorum.
Hı, bir de bana Ya vermek zorunda mıyım? Niye?
Ge- denk geldiğin için. Parmağında var.
Sol elimde. Babayı kim?
Şimdi bu kim çalacak?
Benden çalacak, ben tanıyorum. Ne çalacak?
<laughs> A'ya olabildiğince çok aban.
Aa, hangisi şimdi? Hangisi?
Z'ye bas. Z işte. Bak şurası dolacak işte. Ne kadar gitti? Eksi dokuz.
Yanlış spamlamamdı.
İyi.
Ben ha. Aa.
dört. Ne tarafa doğru gideceksin diyor.
Eksi üç o kadar büyük bir para değil çünkü hani.
Tabii parası var konuşuyor. Gene herkese karşı tek.
Onu ben de anlamadım. Ya Sanırım evet, aynı yöne bakmamız gerekiyor. Yakalayabilmek için.
Evet.
Yalnız o küp oyunu ben çok sevdim.
on beş tamam, güzel. Kaybettiğimi geri aldım.
I hate me.
Hı, eksi üç gitti.
Gelmedi.
Yo, gene üzerine denk geldiği için alıyor.
He.
yirmi parayı almak ister misin diyor. O da tabii ki de evet diyor.
Oha. Yani aldığın ganimet yıldızım
Oyun sonunda etki ediyor sadece. Birinci misin, ikinci misin diye.
kim sik?
Evet, yer değiştirdi. Bir üç de buradan geldi. Şu an Bird'e bak otuz bir <laughs> bir tane yıldız olduğu için birinci. Ama elli iki param var ama ikincisin.
He ben gidiyorum.
Çünkü yıldızın yok. Yani mantıken sağa gitmen daha iyi.
Şa şa şansımızı deneyelim bakalım.
üçe düştü. Evet, denk geldin. Tebrik ederim diyor.
Ha, öyle öyle oluyor muymuş? Tamam o zaman.
Param bitti. Şimdi parayı alacaksın, ikinci olacaksın. Ve birinci oldun çünkü bundan bir fazla param var.
Haha, Isparta.
Tamam, şimdiki sonraki lokasyonum bataryaların orası.
Dart. Oğlum hainlik yapma. Öl. Kaç saniyemiz kaldı bakabilir miyiz ya? on sekiz.
on sekiz.
Allahsız vicdansız dur.
Hı, geri zekalı.
Bir domino.
Az kaldı. Kazandık.
Finish. Bir, bir salak düştü aşağıya.
<laughs> Ama takımda olduğu için kazandı sayıyor.
<laughs>
V S mi? Kimle V S atacağım? beş para, tamam mı?
Riskine gir.
Herkes beşlik gömçürüldü. Kazanan yirmiyi alıyor. Kovana denk gelmeyeceksin.
Çözdüm ben.
Ona göre mantık yürüteceksin. Yine bana patlayacakmış gibi duruyor. Şu bot bir seçerse şayet. Lütfen bir seç. Adamsın. Adamsın. Allah belanı ver.
Hemen böyle. Seçmezsem ne olacak? Öğrenelim. İbne... Allah. iki iki bir.
O da iki seçse Birdie'ye patlıyor. Bir seçerse bir ihtimali de olabilir de neyse.
Deniyoruz.
Giren bana girdi.
Ben de.
Hı. Bir, birkaç blok geriye gitti. Ortaya doğru sürüklenmeyeceksin. Bak tam tersi doğru yöne şey yap. Koşmaya çalış. Çok di-, çok dibe gitme, çok dibe gitme, bırak onun olsun.
Çok iyi.
Sakın bana bakma. Tam, tam bir N P C.
Ve kazandık.
Oha, iyi kazanmışım.
Hı hı.
Ha, oraya şey yapıyormuş bize.
Tamam, benden sonrakine patlayacak. Ya da bana mı patlayacak? Yüzde üç yüz enerji.
Neye göre yüzde üç yüz amına koyayım?
İyi, herkesi ıskaladı. No single life.
Bir şey soracağım.
Reset the counter.
O, oğlum sen, oğlum sen,
I remember this. İyi, çok kaçmadı bari. Şerefsiz.
oğlum
İkincisini aldı. yetmiş yedi param var. Herkesten daha çok param var ama bir yıldızım yok. O yüzden bir tanesi denk gelirse şeyden, Bird'den yıldız çalacağım. Seni başkasının konumuyla yer değiştiriyor. Hani ileri de gidebilirsin, geri de gidebilirsin. İstiyorsan Y'ye basıp bir tahtaya bakabilirsin. Kimle yer değiştirebileceğinle ilgili. Olan bu ne oldu sadece?
hile var.
Nereden girdin lan?
Seni s**eyim yardım. Dayı ne diyorsun? He, eğer şey olursa ama.
Diş etini s- Bowser'la kapışacağım ya.
Akum.
Şimdi Rule otuz dört.
Abo.
Sedam Chomps.
It's time.
O yüzden siz de geleceksiniz. Yok öyle bir şey. Hep beraber, anca beraber, kanca beraber.
Bir şey söyleyeyim, senin bok yemen yüzünden niye ben giriyorum? Ananı sikeyim.
Bowser atıyor, tamam mı? Kaçıyorsun. Aa, Kati'yi kaçman lazım. <laughs> Çok iyi.
Bowser bak, kalıbını sikerim.
Allah Allah. Aynen. Kardeşim. Bak. Kimse ölmedi lan. Helal olsun.
Ah be.
Bowser kazandı. Diyorum ya, bana giren herkese girmiştir.
Bak sikerim.
Evet, ho, ho, herkes şey yapacak. on para verecek. <laughs> Nice. <laughs>
Ya s*** bak gene aynı yere gidiyor.
Evet, çarpı iki paralı. Ben herkese karşı, hadi bakayım.
Dur zıplayabilirim abi. Oğlum bot. Amına hile var, hile var, hile var, hile var. Şuna bak. Allahsız tosbası.
Bu kadar.
Oha iyi para verdi.
Çarpı iki ya. Bir tane bundan alacağım. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Kaybettiğimden fazlasını aldım. yüz iki param var ama hala bir yıldızım yok. Bir depozito bu verecek. Hızlandıralım. <laughs> Yine geri geldi. <laughs> Evet. Alright. Herkesten onar gömçürdü.
Yes.
Bowser's Big Bl- Evet.
Bak eğer ilk bana patlarsa bak ben diyorum bu oyun harbi bana oynuyor.
İyi izle şimdi. Nasıl patlıyor bana. Bu silahı almam gerekiyor bir dakika. yüzde yirmi beş şans. yüzde otuz üçe çıktı. yüzde elli. Geçen beyazda patladıydı. Fos.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Neden? Çünkü yıldırım aynı yere iki kez çarpmaz.
yirmi beş, otuz üç. Fos yüzde elli. Hadi yıldırım aynı yere çakmaz diye aynı şey bir daha ittir bakayım ne oluyor. Şimdi ona denk geliyormuş bir de.
Bence
<laughs> Botların kapışmasını izleyeceğiz. Oğlum dokunduğum patladı daha. Adam akıllı oynayamadım bile. Allah da böyle şeyin belasını versin. Ve mini oyun bir daha var.
Versin.
Arka plan bozuldu.
Meka makaton. Maraton ama makaton. Neymiş bakalım şimdi?
L R ile hareket ediyorsun. İkincilik, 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 ikincilik. Allah'ın cezası botlar sizi. Atat'tan Ata'dan çok benziyor.
At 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 at.
<laughs> Gerizekalı. Adam hala gidiyor. on.
Oh.
Anlak. otuz iki yirmi altı.
Boş boşuna açtın. <laughs>
Yo. Depozito vermeyeceğim. Boşuna almadım burayı kardeşim. elli liraya bir tane yıldız çal hocam.
Niye oğlum, benim bir tane var, diğer ibnede iki tane var.
Tamam sen hiç olmasın işte.
Niye ibne?
Bir tık pahalıya, hatta iki yıldız parasına, iki buçuk yıldız parasına dahil oluyor da. Hani oraya ulaşana kadar en azından elimin altına gelmiş bir dünya param var. Bari en azından şey yapayım, değerlendireyim. Adamı üçüncülüğe ittirdim, gördün mü? Hani bota zaten...
Diyorum ben ya.
<laughs>
Balon Brass gelecek gibi düşündüm. Oğlum benim yanımdaki duruyor. <laughs>
Ama birincisi.
Bir zahmet ama takımı. Oyunu ben taşıyorum. Skeleton.
Güzel.
İşine yarıyor.
E ben niye bunlarla beraberim? Ya ama bu ne ya? Bak yine bu geldi. Bir dakika boyunca bundan kaçamam hocam. Güzel.
Ya Bak ilk bana vur şimdi ilk.
Vurayım mı?
Ne koyacaksın tek seferde.
Alabilir miyim? Eyvallah.
Ay hile hacık var amına koyayım. Lululent lululent.
Her şey güzel burası. Lulu Land.
Her şey güzel burası Lululand. Çirkin.
Sende şey bloğu vardı, yer değiştirme, ışınlama bloğu vardı. İtemi seç. Rastgele birisini seçecek.
Rastgele. Fark etmez, ben her türlü şey yapacağım da.
Wario'yu.
En çok para şu ibnenin evladında var.
Çift zar geldi. Bowser Junior gelseydi pedofiliden polis arayacaktım.
Bir bir. Heh.
Onu en yakın şekilde durduran kazanıyor. bir nokta bir metre kala. on beşinci tur ve son beş tur kaldı. Daha otuz iki blok var. Ispart. Alırız. Alalım. Golden Pipe neymiş? Warp to Star. Oo, alırım. Neyse, don't unlock. Oba. Çok şey kazandım. Normalde Mario'da gelsem zaten üç kazanıyorum da. O konfeti sokarım seni. Aldım mı başını? Tebrikler ama bir alamadın. beş, son iki kaldı. otuz üçlük yerden git. Rastgele bir şey aldın. Bonus mini oyun çarpı iki paralı. Adam tek eliyle çeviriyor zaten. Biz iki elimizle çeviriyor, adam tek eliyle çeviriyor orada. İkin, üçüncüsün.
Ben ben biliyordum zaten.
Benimki hala gidiyor. kırkı da geçti.
kırk bir.
kırk iki, kırk, ah be kırk bir. Oğlum dursana yeter artık. Tamam, birinci sen.
Yine ben birinci.
Birazdan göreceğiz. Tamam, beş tur kaldı ve artık bir tık daha işleri kızıştırmanın vakti geldi. İlk sırada Donkey Kong var.
Tamam heyecan yok.
İkinci sırada Daisy, üçüncü sırada Birdo ve dördüncü sırada Wario var. Wario kazanırsa e, bu şey ana, anasını s**. Ve evet, maviyle denk gelen zaman üç değil artık artı altı veriyor. Kırmızılara gelirse eksi altı veriyor. Bir depozito şey oldu.
Kalktı yani.
Daha yirmi üç blok var. O yüzden itemden bir golden pipe alayım.
Hiç yok hiç.
O yüzden dice block. Fark etmez, zaten önüne geçtiğim için alacağım onu. Selamun aleyküm. Alayım onu. Aksiyon aldığın paralar yıldızlarda önemli.
Sabahtan beri paranın hesabını yapıyorum. Bilmediğim matematiğin hesabını yaptırıp bana muhasebeci oldum çıktım ya.
<laughs> Tamam, yıldız burada. Hadi gidin alın. Bir de bunu da alayım.
Ne items adı neydi?
Jump the barrel mı? Ne bileyim, atlıyorum işte.
Yuh
dokuz istedi. Eksi yirmi beş ne aldı?
Golden Pipe.
Evet. Amorti etti bir kısmını. Yani bir zahmet kullan artık. dört, yedi, dokuz.
Oğlum bir de...
Sonraki yıldız lokasyonu önüne mi geliyor? Şu an en yakın benim.
Ha. Bir de yemin sikeyim.
Double dice geldi bir de. dokuz, on üç.
Ya.
A, altı veriyorsun bir de buraya depozito. Pardon, beş veriyordun. iki. Bowser Junior'ın N P C'si orada, bak nasıl bakıyor. Şurada Bowser Junior var.
Nasıl şey yapıyor?
Üçlü geldi, güzel. üç tane bir gelmesi.
Şu orospu var var ya.
Evet.
Ha.
Adam taşı kırıyor dayımız ama.
Aaaa! Hocam Shy Guy ne alaka? Yalnız bu nereye kadar? Son dalana kadar.
Öl herkes,
Kalana kadar. Aa!
herkes ölene kadar kardeşim.
Zaman sayıcı yok hocam. Aa! Önüne frenledim bir de. Aa, sonu varmış. Allah kahretsin, sonuncu oldum. Aa doğru, takımdaydım. Ee, on bir var. on atarsam şu, o zaman şöyle yapıyorum. Öğemi seçiyorum. Bir tane mushroom seçiyorum. Evet. Sonra bir öğe de Allah kahretsin. altı seçmem lazım ki ki ona karar veremiyorum. En az altı gelmesi lazım.
Gelme olasılığı daha fazla.
Tam altı geldi lan.
Ben dedim oğlum sana. Oyunu bilmeden oyunu biliyorum. Vallahi muazzam bir şey bu.
Tabii ki de buraya.
Bak bu oyun en çok beni sevmiyor, en çok şu a**ım yüz elli beş milimetrelik ağzı olan o çocuğu burayı seviyor.
Tabii ki de alıyorum. Yara. Sonraki lokasyon.
Ben biliyorum.
Üf. En yakın kim? Birdo. Yok değil. Wario. Olur. İkinci bu arada bu. Öğeyi seç artık yani bence de. Aa, onu kullandı bile. Seni mi yer değiştirecek, ben de mi?
Bence böyle olur.
Bird.
Diyorum oğlum bak oyun bu orospu seviyor diyor.
O, o kadar da çıkmaz. on dört çıkarsa beş çıkacak.
Çıkar. on beş çıkacak.
dokuz, ah, on dört etti gene. beş verirse gene şey yapıyor, parası kalıyor. Zaten alamayacaktım, uzaktaydın da en azından bir tık yakınlaşabilir şimdi.
Ne fark eder, gene üçüncü.
Ne geliyor?
Ne geliyor abi?
Daha kötü oldu.
Sikerim ben yatıyorum.
Ya havada yok etti. O. Yok öyle bir şey. Hiç vurulmamış bir daha.
Oğlum topu ateş.
Hay sik. En sonunda. Adam hiçbir şey yapmadan ikinci oldu ya. Son üç tur kaldı. Kardeşimin üzerine bayağı yoğun bir abanma dalgası olduğu için kendisi oynamayacağını belirtti ve çıktı gitti.
Papyon, kafandaki papyonu.